İnancın, emeğin, karakterin ve direnişin sembolü, Türk futbolunda devrimin simgesi, Koca Çınar Trabzonspor elli sekiz yaşında. Trabzonspor'umuzun kuruluş yıl dönümü kapsamında Atatürk Anıtı'na çelenk sunma törenimize hepiniz hoş geldiniz. Sizleri programa başlamadan önce bir dakikalık saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyoruz. Evet değerli konuklar, konuşmacılarımızın konuşmalarına geçmeden önce Atatürk Anıtı'na çelenk sunma törenimizi gerçekleştireceğiz. Divan Kurulu Başkanımız Sayın Mahmut Ören ve Yönetim Kurulu üyemiz Başkan Yardımcımız Sayın Kemal Ertürk Atatürk Anıtı'na çelenk sunacaklardır.
Şunu açabilir misin? Şu ikisini açar mısın? Kapalıymış da. Tamam.
Evet, saygıdeğer konuklar, öncelikle ilk konuşmalarını yapmak üzere Trabzonspor Kulübü Divan Kurulu Başkanı Sayın Mahmut Ören'i kürsüye davet ediyoruz.
Kıymetli protokol, kıymetli protokol, değerli katılımcılar. Sizleri en derin saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Bugün elli sekiz yıllık kutlu yürüyüşün ilk adımının atıldığı gündür. Trabzonspor bin dokuz yüz altmış yedi yılında İstanbul'un üç büyük kulübünün hüküm sürdüğü bir futbol ikliminde doğdu. Kökleri yirminci yüzyılın ilk yıllarına dayanan Trabzonspor'un kuruluşu hiç de kolay olmadı. Ayrılıklar, dirençler, çekişmeler, imkansızlıklar vardı. Ancak her zorluğun üstüne Trabzon'un inadını, Karadeniz'in asi ruhunu, Anadolu'nun direngen gücünü koyarak açtı bu camia. Değerli katılımcılar, Trabzonspor yalnızca bir spor kulübü değil, yok sayılan, görmezden gelinen bir şehrin sessiz çığlığıydı. Trabzonspor'un doğuşu, şehrin sokaklarından, köy kahvelerinden, okul sıralarından ve meydanlarından yükselen biz de varız haykırışıydı. bin dokuz yüz altmış yedi yılında umutlar yeniden şekillendi, ayrı ayrı düşmüş renkler bir araya geldi, kırgınlıklar sevdada birleşti. O gün Karadeniz kıyısında bir kulüp değil bir inanç kuruldu. İstanbul'un görkemli balo salonlarından senaryo yazanlara karşı mahalle aralarında top koşturan Trabzon çocuklarının yazdığı hikayeydi bu. Onlar skor değil, itibarın peşindeydiler. Sahaya her çıktıklarında yalnızca rakiplerini değil kendilerine biçilen kadere de meydan okudular ve başardılar. Trabzonspor, Karadeniz'in dalgaları gibi coşkulu, Trabzon gibi mağrur, halkı gibi vakur, imkansız, imkansızlıklar içinde doğan mucizenin adıdır. Sırtını yalnızca şehrin dağlarına, yüreğinin halkının sevgisine yaslayan bir büyük camiadır. Nice yıllara Trabzonspor, saygılarımla.
Evet, Sayın Divan Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Trabzon Milletvekili Sayın Sibel Suiçmez'i kürsüye davet ediyoruz efendim.
Çok kıymetli, çok kıymetli protokol, çok sevgili sporcularımız ve çok değerli Trabzonsporlular. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Trabzonspor bir isyandır. Trabzonspor bir inançtır. Trabzonspor bir emektir. Trabzonspor bir destandır. Yazılımı çok eskilere dayanan ancak elli sekiz yıl önce vücut bulan ve ileriye doğru da destanı devam edecek çok büyük bir destandır. Bunun gururu da hepimize aittir. Bugün Trabzonspor her şeye rağmen ayakta kalabilmişse, bugün her şeye rağmen Trabzonspor en baş için güreşiyorsa, şampiyonluk hedefliyorsa, bu bizim damarlarımızdaki kandan aldığımız güçten meydana gelmektedir. O nedenle kuruluşundan bugüne kadar Trabzonspor'umuzun şekillenmesine, şampiyon olmasına, şampiyon kalmasına neden olan emeği geçenlere bir kez daha şükranlarımı, saygılarımı sunuyorum. Biz biliyoruz ki Trabzonspor sevdası bitmez. Bu doğrultuda bugün görevde bulunan Trabzonspor Başkanı ve yöneticilerine başarılar diliyorum. Bize düşen görev ne olursa olsun Trabzonspor'umuzun başarısı için elini taşın altına koyan herkesin yanında durmaktır. Trabzonspor bitmeyen bir sevdadır. Ben de nice yıllara, nice yaşlara Trabzonspor'um diyerek hepinizi tekrar sevgi ve saygılarımla selamlıyorum.
Evet, Sayın Suiçmez'e de teşekkür ediyoruz. Son olarak konuşmalarını yapmak üzere Trabzonspor Kulübü Yönetim Kurulu üyesi, Başkan Yardımcısı Sayın Kemal Ertürk'ü davet ediyorum efendim.
Saygıdeğer katılımcılar, değerli Trabzonsporlular. Sözlerime başlamadan önce yoğun programı nedeniyle bugün aramızda bulunamayan kulüp başkanımız Sayın Ertuğrul Doğan'ın selamlarını ve kuruluş yıl dönümümüz vesilesiyle camiamıza ilettiği en içten tebriklerini size aktarmak istiyorum. Bugün, bugün iki Ağustos bin dokuz yüz altmış yedi'de kurulan büyük camiamız Trabzonspor'un elli sekizinci kuruluş yıl dönümünü kutlamak üzere bir araya gelmiş bulunmaktayız. Trabzonspor sadece bir futbol takımı değil, bir şehrin en büyük ve dünyaca en bilinen markası, milyonların ortak tutkusu, gururu, umudu ve kimliğidir. Şartlar ne olursa olsun yok olmayan mücadele gücü, bitmeyen azmi, örnek kimliği ve büründüğü bordo mavi renklerle bize her yer Trabzon diye haykırarak herkese ve her kesimin gıpta ile baktığı ortak değerimizdir. Kuruluşundan bugüne kadar nice zaferlere imza atan, Türk futbolunda şampiyonluğu ilk kez İstanbul dışına taşımakla kalmayıp, yurt içi ve yurt dışında büyük başarıları da imza atarken gençlerimize de ilham veren bir marka haline gelen Trabzonspor tutkusunun şartlar ne olursa olsun taraftarında, sevenlerinde hep güçlü ve dimdik atmaya devam edeceğinden asla kuşkunuz olmasın. Bu anlamlı günde başta kurucu büyüklerimizi, şampiyon takımlarımızın kahramanlarını ve kulübümüz için her aşamada emek vermiş herkesi saygı ve minnetle anıyorum. Aynı zamanda bugün burada, burada bulunan tüm katılımcılara, gönlünü Trabzonspor'a adamış taraftarlarımıza teşekkür ediyorum. Birlik ve beraberlik içinde nice elli sekiz yıllara ulaşmak, daha büyük başarılara imza atmak dileğiyle hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Sayın Ertürk'e de teşekkür ediyoruz. Bir telgraf var, çok kısa hemen okuyayım. Sonrasında hatıra fotoğrafı için sizi anıtın önüne alacağım değerli konuklarımız. Şanlı tarihimiz, efsanevi başarılarımız ve eşsiz taraftar kültürümüzle Türk futbolunun en köklü çınarlarından biri olan Trabzonspor'umuzun elli sekizinci kuruluş yıl dönümünü en içten dileklerimle kutluyorum. Bu vesileyle kulübümüzün kuruluşunda emeği geçenleri rahmet ve minnetle anıyor, tüm yöneticilerimize, teknik ekibimize, futbolcularımıza ve vefakar taraftarımıza teşekkür ediyorum. Yılmaz Büyükaydın, Trabzon Milletvekili. Evet, öncelikle protokolümüzü ve katılımcılarımızı, arkaya da hocalarımız yardımcı olursa bir grup sporcu çocuklarımızı da alırsak daha renkli bir fotoğraf olur diye düşünüyoruz. Basın mensubu arkadaşlar da fotoğraf çekimi için pozisyonlarını alsınlar lütfen.
Trabzonspor'umuzun kuruluşunun elli sekizinci yıl dönümü kapsamında Atatürk anıtına çelenk sunma organizasyonumuz adına hatıra fotoğrafı. Çocuklar arka taraftan lütfen.
Çok zor bir şey istiyor benden ama.
Ses, ses kontrol. Ses. Bunu kapatabilir.
Hocam aldım, helal edin.
Ben ne bileyim lan.
Başkanım. Çağır.
Evet, teşekkür ediyoruz basın mensubu arkadaşlarımıza da. Trabzonspor'umuzun kuruluşunun elli sekizinci yıl dönümü kapsamında Atatürk anıtına çelenk sunma törenimiz burada son bulmuştur.
Bir seni tanıyorum, kimseyi tanımıyorum.
Katılım gösteren tüm konuklarımıza, tüm Trabzonsporlara tekrar teşekkür ediyoruz.
Ben burada bu kadar için mi geldim?
Kuzey. Kuzey. Koçunu çağır. Oraya gitmeniz gerekiyor.
Telefon ver.